Şimdi süremiz daralırken ben izleyicilerimizin sorularını yönlendirmek istiyorum sana izninle. Ardından yerimiz kalırsa küresel tarafa doğru da geleceğim. Yasemin Hanım demiş ki ağırlıklı yatırım fonu ve fiziki altın biriktiriyorum. Burcu Hocam yakın zamanda altında alım fırsatı bekliyor mu demiş. Altın için tamam mı devam mı? Ne tarafa doğru gideceğini düşünüyorsun sen altın?
Altın bence çok şu aşamada tahmin etmesi zor bir fiyatlama davranış sergiliyor. Çünkü baktığımız zaman tarihi seviyelerde çok yüksek bir düzeylere geldi ons başına altın fiyatları. Bu da tamamen bence siyasi, küresel siyasi görünümündeki risk algısının nasıl olduğuna ilişkin yatırımcıların karar vermesi gereken bir olgu olarak düşünüyorum. Eğer küresel risk algısında işte Amerika'nın bugün önermiş olduğu üzere Rusya ve Ukrayna arasında bir barış sağlanır. Genel olarak jeopolitik süreçlerde bir sakinleşme elde edilebilirse ben altın fiyatlarının Trump'ın uygulayacağı bütün gümrük tarifelerine rağmen geriye çekilme ihtimalinin yüksek olduğunu değerlendiriyorum. Ancak şu aşamada birçok konuda hala uzlaşı sağlanabilmiş değil. Ne Rusya-Ukrayna arasında, ne NATO bloğu Amerika, ne NATO bloğu Rusya, ne Çin, <laughs> Amerika olmak üzere aslında dünyanın çok farklı bir dönemden geçtiği bir süreç içerisindeyiz. Tabii bu jeopolitik gerilimlerin gittikçe artması, ivmelenmesi güvenli liman olarak altının her zaman fiyat kazandırma potansiyelini kendisinde barındırıyor. Umarım tabii aslında altının fiyat kazanması bizim genel bekamız arasında olumsuz bir korelasyon izlediği için tabii ben kişisel olarak altın değer kazanmamasını umut ediyorum ama tabii ki bunlar da şu aşamada olası riskler olarak karşımızda duruyor. O yüzden altına yatırım yapacak yatırımcılar içerisinde bence genel olarak küresel görünüme ilişkin riskleri kendileri nasıl algıladıklarını, genel beklentilerini nasıl değerlendirdiklerini düşünerek bu yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum.
Tunç Bey altıncı kendisi. Su yine Trabzon hasırını takmamış bileğine diye eğlenmiş kendi kendine. Teşekkür ederiz efendim güzel sözleriniz için, sağ olun. Hangi seviyeleri bekleyelim peki altın almak istiyorsak diye sormuş Semih Bey. Seviye paylaşır mısın bizimle Burcu Hocam, yoksa devam edeyim mi?
Yani altın içerisinde seviyeden ziyade ben açıkçası şu anda ons fiyatları 2900'lü dolarlar civarında giderken yeni yatırımcı girişinin riskli olduğunu düşünüyorum. Yani ben olsam 2950 dolarlardan almazdım. <laughs> Ama tabii dediğim gibi genel olarak görünüm, gidişat, beklenti konusundaki değerlendirmeleri herkesin bireysel olarak farklı. O yüzden yani şu aşamada dediğim gibi iki tarafa da gidebilir. Bu artık kendi risk ve görünüm analizlerine göre karar vermeleri gereken bir olgu olarak düşünüyorum.
Ertuğ Bey demiş ki para piyasası fonu mu yoksa borçlanma araçları mı? Hangisinin öne çıkacağını düşünüyorsunuz demiş.
Şimdi genel olarak baktığımızda Merkez Bankası her ne kadar en son yayınlamış olduğu para politikası kurulu basın notunda her toplantıda indirim beklemememiz gerektiğini iletmiş olsa da genel beklenti Merkez Bankası'nın bundan sonra faiz indirimlerine devam edeceği yönünde. Bu yüzden para piyasası fonları faiz indirimleri devam ederken tabii ki getirileri aşağı yönlü gelmeye devam edecek bir enstrüman olacak. Bu yüzden özellikle borçlanma araçları içerisinde daha uzun vadeli, işte bir yıl vadeli, tabii ki bu TL'ye olan güvençleriyle ilişkili ama eğer nominal getirileri garanti etmek istiyorlarsa genel olarak biraz daha uzun vadeye yığılmış ve tabii ki kendi para ve nakit yönetim araçları açısından da bunu değerlendirmeleri gerekiyor ama eğer kendi portföyleri içerisinde daha uzun vadeli finansman modellerine girme imkanı olan yatırımcılar içerisinde ben daha uzun vadeli TL enstrümanlarda değerlendirmelerini öneririm. Çünkü şu aşamada her ne kadar biraz önce söylediğim gibi Merkez Bankası her ay faiz indirimine gitmeyeceğini iletmiş olsa da genel beklenti politika faiz oranındaki indirimlerin devam edeceği yönünde olması itibariyle para piyasası fonları bir nebze cazibesini yitirecek gibi görünüyor.